4 yıldır haberleri sunuyoruz sizlere. Time35 ekranlarında bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. İyi bir ekip, güzel bir ekiple çalışıyoruz. Arkadaşlarımız hazırlıyor. Ben de aracı olarak sizlere onların hazırladıkları haberleri sunuyorum. Sizlerden sorular geliyor. Teşekkür ederiz. Sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. 1 milyonun üzerinde bir trafiğimiz var. Hem okuyucu hem izleyici olarak. Teşekkür ediyoruz bizleri yalnız bırakmadığınız için. Bunun sorumluluğunun da farkındayız. Şimdi birkaç kere de izleyicilerimizden mesajlar gelmiş. Duygu ve düşüncelerimizi aktaralım efendim. Milletvekili deyince aklınıza ne geliyor? Seçim dönemlerinde göstermelik olarak sokaklarda dolaşan, mahalleleri, ilçeleri ziyaret eden, el sıkışan, belli kesimlerle oturup kalkan, daha sonra da ortadan kaybolan, tekrar bir sonraki seçim dönemi yaklaştığında ortaya çıkan figür. İzmir'de, özellikle İzmir'de arkadaşlar haber başlığını ve KJ'yi güzel atmışlar. Teşekkür ediyorum onlara. Bir fark var. Farkında mısınız? Hareketliliğin, heyecanın, enerjinin farkında mısınız? İkinci bölgede Ceyda Bölünmez Çankırı. İkinci dönemi şu anda İzmir Milletvekili. O kadar çok hareketli, o kadar çok enerjik, o kadar çok ilgili ki İzmir'e. Hani tam da İzmir gibi diyoruz ya. İkinci bölgede fark yaratıyor Ceyda Bölünmez Çankırı. O alışa gelmiş milletvekili konseptini en azından kafalarımızda yıktı. Yani seçim dönemi gelip elimizi sıkan, göstermelik olarak da 3 dakika, 5 dakika hatırımızı sorup giden, bir sonraki seçim dönemine kadar da ortalıkta gözükmeyen figürü yıktı Ceyda Bölünmez Çankırı ikinci bölgede. Ve AK Parti'de, İzmir'de olağanüstü bir farklılık göze çarpıyor hemen. Geçmiş dönemlere hiç benzemiyor. Sürekli sahada Ceyda Bölünmez Çankırı. Kendi bölgesinde sürekli sahada. En ufak bir şeyle bile bizzat kendisi ilgileniyor ki buna birkaç defa şahit olduğum için aktarıyorum. Yani kimin hastası var, kim doktora gitmiş, sonuçları ne, buraya kadar. Kimin evinde ekmek yok, kim ihtiyaçlı, kim işten çıkmış, kim zor durumda, her şeyle. Yani milletvekili gidip yollara bakıp belediyeyi eleştirmiyor sadece. İşte örnek veriyorum. İşte topu dolaştırmıyor. Direkt insanlarla muhatap oluyor. Herkeste telefonu var.
Ve mutlaka da dönüyor. Aradığınızda, o an müsait olmasa da dönüyor. Sorunları dinliyor. Çözümü için gerekli kurumlara, ilgililere talimatı veriyor ve takip ediyor. İşte biz tam da bizim gibi insanlar istiyorduk. Bizden biri istiyorduk. Tam da İzmir gibi, bu yüzden dolayı söyledim. Teşekkür ediyoruz yarattığı fark için. Tüm İzmirliler adına teşekkür ediyoruz Ceyda Bölünmez Çankırı'ya. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını dinliyoruz herkes gibi. Milletin hizmetkarı olacaksınız söylemi var biliyorsunuz. Hani o meşhur biliyorsunuz, yolda giderken herkes anlatır. Arabasını durduruyor Cumhurbaşkanı. İnsanlarla konuşuyor, dertlerini dinliyor. Ondan sonra devam ediyor. Bazen programını değiştiriyor. Veya bir programdan çıkarken hani hatırlarsınız, balkonda çıkan kendisine el sallayan yaşlı teyzeye çay işareti yapıyor. Çay var mı diyor, geliyorum. Bunlar insanların gönlünü okşuyor. Bunlar insanların hoşuna gidiyor. İlgilenildiğini hissetmek, onure olmak. Bunu Cumhurbaşkanı yapıyor. Biz bunu milletvekillerinden de bekliyoruz. Kendi vekillerimizden de bekliyoruz. Gördüklerimiz var, göremediklerimiz var. O yüzden aslında Ceyda Bölünmez Çankırı olağanüstü bir şey yapmıyor. Yapması gerekeni yapıyor. İzmir'le ilgileniyor. Bölgesiyle ilgileniyor. Vekili olduğu insanlarla ilgileniyor. Ama bize bu haberi sunduruyor. Sanki olağanüstü bir şeymiş gibi. Neden? Çünkü biz bunları çok fazla görmedik. Bu ilgiyi çok fazla görmedik. İhtiyacımız var mıydı? Evet vardı. İşte tam ihtiyacımız olduğu anda fark yaratan milletvekilleri. Bu yüzden dolayı 4 yıldır haberlerimizi sunuyoruz. Seçimden bu yana edindiğimiz izlenim. O seçim rehaveti yok. İzmir milletvekillerinde, AK Parti milletvekillerinde seçim rehaveti yok. Bakın pazartesi işte örneğin salı, çarşamba, Ankara'da perşembe, cuma, cumartesi, pazar tam gün İzmir programı. Programlarını ve sosyal medyasını takip ediyor musunuz? Lütfen takip edin. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, karşıt görüşte olursunuz, olmazsınız. Bunlar benim işim değil. Saygı duyuyorum bunlara. Ama İzmir için gerekli olan budur. İşte biz böyle vekiller istiyoruz.